Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber laptop alırken dikkat edilmesi gereken noktalara değineceğiz. Lafı uzatmadan ilk maddemize geçelim. İlk maddemiz ekran kartı ve işlemci seçimi. Fotoğrafta da göründüğü gibi günümüzdeki laptoplarda işlemci ve ekran kartı anakarta yapışık olarak geliyor. Bu şu anlama geliyor. İşlemci ve ekran kartı masaüstü bilgisayarlardaki gibi daha sonradan yükseltmeye açık değil. Çünkü bu iki bileşen laptoplarda tak çıkar modeline sahip değil. Eğer bütçeniz kısıtlı ise RAM ve S S D'de bir miktar kısıtlamaya gidebilirsiniz. Çünkü bu bileşenler yani RAM ve S S D yükseltmeye açıktır. Şimdi ise bir örneği inceleyelim. Örnekteki laptoplar görünüm olarak birebir aynılar. Fakat içerik olarak sağdakinde bin altı yüz elli Ti ekran kartı bulunurken soldakinde bin altı yüz ekran kartı bulunuyor. Bu sağ taraftaki laptopun avantajı. Sol taraftaki laptopun avantajı ise iki yüz elli altı gigabayt daha fazla S S D'ye sahip olması. Bu durumda hemen hemen aynı fiyat bandında olan iki laptop arasından sağdaki olan tercih edilmelidir. Çünkü başta belirttiğimiz üzere ekran kartları sonradan yükseltmeye açık değil. Fakat S S D daha sonradan yükseltilebilir. iki yüz elli altı gigabayt S S D bir süre götürecektir. Bu süre zarfında para biriktirip S S D yükseltmesi yapılabilir. Günümüz laptoplarında genellikle iki veya üç S S D yuvası bulunuyor. Sonradan S S D alınıp boş bir slota takılabilir. Kısaca söylemek gerekirse aynı fiyat bandında ekran kartı ve işlemcisi yüksek olan laptop tercih edilmelidir. Şimdi bir sonraki maddeye geçelim. İkinci maddemiz laptopun sıcaklık değerleri. Burada yapılacak şey çok basit. YouTube çok küresel bir mecra olduğundan hemen hemen her laptopun incelemesi bulunuyor. Bu incelemeler izlenip yüksek sıcaklığa sahip olan laptoplardan uzak durulmalıdır. Bir sonraki maddeye geçelim. Üçüncü maddemiz FreeDOS durumudur. FreeDOS ibaresi kısaca laptopta işletim sisteminin bulunmadığını bize söyler. Peki biz FreeDOS'lu mu yoksa Windows'lu mu laptop almalıyız? Bunu bir örnekte inceleyelim. Örnekteki laptoplar S S D hariç birebir aynılar. Görüldüğü gibi FreeDOS'lu laptop almak size bin T L civarı bir kar sağlayacaktır. FreeDOS'lu laptop alındıktan sonra Windows işletim sistemi kolay bir şekilde kurulabilir. Bu kurulumun videosunu yakın zamanda çekip yükleyeceğim. Dördüncü maddemiz ekran özellikleri. Burada en çok ikilem barındıran ekran boyutu. Sık rastlanan ekran boyutları on beş nokta altı ve on yedi nokta üç inçtir. Eğer ki sık yer değiştiriyorsanız on beş nokta altı inç ekran boyutuna sahip olan bir laptop seçmek sizin için daha akılcı olacaktır. Benim şahsi fikrim on beş nokta altı inç laptop daha kompakt olduğu için taşınabilirlik yönünden daha avantajlı olacaktır.
Fakat on yedi nokta üç inç de kötü bir tercih olmayacaktır. Taşınabilirlik yönünden on beş nokta altı inçe göre eksisi olmasına rağmen özellikle oyuncular için büyük ekran deneyimi bir artı katacaktır. Burada eksi ve artıları değerlendirip karar vermek sizin elinizde. Ekran özelliklerindeki bir başka konu ise panel seçimidir. Laptoplarda genellikle ya I P S ya da T N panel kullanılır. Burada renk canlılığı ve renk doğruluğu bakımından I P S monitör çok öndedir. Eğer sadece F P S oyunları oynayacaksanız tepki süresinin azlığından T N paneller tercih edilebilir. Fakat laptopların amacı sadece oyun oynamak olmadığı için bu konuda I P S modeller tercih edilmelidir. Beşinci maddemiz disk türü. Bu konuda iki seçenek yer alıyor. İlki mekanik disklerdir. Mekanik diskler ikinci seçenek olan S S D'lere göre daha ucuzdur. Ucuz olmasının sebebi eski tip teknolojiyi barındırmasıdır. Mekanik disklerin okuma ve yazma hızları çok düşük olduğundan yalnızca mekanik diske sahip olan laptoplar tercih edilmemelidir. Gelelim ikinci seçenek olan S S D'lere. S S D'ler mekanik herhangi bir parça bulundurmazlar. Bunun yerine katı hal sürücülerini kullanırlar. Bu yüzden okuma ve yazma hızları oldukça yüksektir. Bunun için alacağınız laptopta kesinlikle S S D bulunmalıdır. Dikkat edilmesi gereken noktalar bunlardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.